Kürt sanatçısı Şivan Perwer, Kurban Bayramı'nda hayvanların kurban olarak kesilmesinin bir cinayet olduğunu dile getirmiş. Daha iki üç ay önce Allah adını kullanarak ağlamaklı bir vaziyette Allah için Kürt halkını direnişe davet eden Şivan Perwer, bugün Allah'ın emri olan kurbanın bir vahşet olduğunu dile getirmiş. Bu hareketleri, bu tezatlarla dolu fiiliyatları bile Şivan Perwer'in ne kadar Allah'tan yana olduğunun en büyük göstergesidir. Kardeşlerim, Kürt halkının şahsiyetinde bütün Müslümanlara sesleniyorum. Sizin öz kardeşiniz dünyanın en büyük savaşçısı olsun. Dünyanın en büyük müeddibi, edebiyatçısı olsun. Dünyanın en büyük sanatçısı, dünyanın en büyük lideri, en büyük düşünürü olsun, fark etmez. Öz babanızın oğlu dahi olursa, İslam'a muhalif olduğu sürece bizim gözümüzde hiçbir kıymeti yoktur. Hatta biz kapımızın eşiğinde yatan köpeği İslam'a aykırı hareket eden, İslam'a düşman olan adama tercih ederiz. Bizim gözümüzde o köpek bin derece onlardan üstündür. Çünkü köpek başında aklı olmadığı halde vazife-i asliyesini yapmakta, Allah'ın kendisine emretmiş olduğu vazifesini harfiyen yerine getirmekte ve kulluk bilincini iade etmektedir. Fakat başında aklı olduğu halde insan eğer İslam'a ve Allah'a muhalefet ederse bir hayvandan da daha aşağıdır. Bunlar Kur'ani literatürlerdir kardeşlerim. Bu vecihle bu adamları lider, rehber, imam olarak görüyoruz. Önümüze alıyoruz bu adamları, takip ediyoruz. Bu adamlarda bir gelecek, bu adamlarda bir kurtuluş, bu adamlarda bir müjde, muştu görüyoruz. Görmeyelim. Çünkü İslam'ınıza muhalif olan bir adam sizi dünyanın en mesud adamı, en zengin adamı etse dahi bir kıymeti yoktur. Bu adamlar Kürt halkının haklarını koruduğunu iddia ediyorlar. Vallahi bunlar Kürdistan'ı kursa, bunların kurduğu Kürdistan'ın kaldırım taşları altından, çakıl taşları yakut ve elmastan olsa bizim gözümüzde bir tezek kadar kıymeti yoktur. Çünkü biz İslamsız hiçbir devleti istemeyiz. İslam'a muhalif hiçbir sistemin bizim gözümüzde kıymeti yoktur, olmamalı kardeşlerim.